Кыштын узун түндөрүндө эске түштү бала кезим менин арча жыттанган. Сагынамын, сен мени сагынтасың, эңсейм аны, сен эми кайрылбайсың. Кошкун эми балалыгым, балалыгым, кошкун эми. А менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыман элестелет, наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон калгым келет. Кыштын узун түндөрүндө эске түштү бала кезим менин арча жыттанган. Балалыгым канат байлабай учуп кетти, балалыгым балдан ширин ай кайталангыс. Кошкун эми балалыгым, балалыгым, кошкун эми. А менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыман элестелет, наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон, а менин бала бойдон калгым келет.
Кыштын узун түндөрүндө эске түштү бала кезим менин арча жыттанган. Сагынамын, сен мени сагынтасың, эңсейманы сен эми кайрылбайсың. Кошкун эми балалыгым, балалыгым, кошкун эми. А менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыман элестелет, наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон калгым келет. Кыштын узун түндөрүндө эске түштү бала кезим менин арча жыттанган. Балалыгым канат байлабай учуп кетти, балалыгым балдан ширин ай кайталангыс. Кошкун эми балалыгым, балалыгым, кошкун эми. А менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыман элестелет, наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон, а менин бала бойдон калгым келет.
Evet. Gürhan Tümer'in Aynalı Binalar Nöbetçi Mimarlar kitabını okumaya devam ediyorum. Sanıyorum çok önemli bir cümle başlıklı yerde kalmıştık. Çok önemli bir cümle. Bu nedenle son elli yıl içinde uygulanan mimari ürünlerin doğru olarak değerlendirilmesi de şimdilik bir dereceye kadar olanak dışıdır. Sözen Metin Tapan Mete elli yılın Türk mimarisi. İşte size bir cümle ama çok iddialı, çok anlamlı, çok önemli bir cümle. Öyle değil mi? Bence öyle, çünkü elli yılın Türk mimarisinin doğru değerlendirilmesinin kapılarını kapayıveriyor birdenbire. Biz bunu okumuştuk ya, olsun. Birdenbire olanaksız kılıveriyor bu konuda doğru dürüst bir mimarlık eleştirisi, bir mimarlık tarihi kitabının yazılmasını. Alıkoyuyor insanı böyle bir iş yapmaktan, hevesini kırıyor insanın. Peki neymiş bu olanak dışılığın nedeni? Aslında önemli değil bir bakıma. Önemli olan olanak dışılık. Benim bu satırları yazmamın nedeni bu. Ama yine de isterseniz aktarayım yazarların ileri sürdükleri gerekçeyi. Şöyle diyorlar. Önemli olan her mimari ürünün oluşumunda önceden saptanan öğeler arası ilişkileri bilmek, bu ilişkiler düzeninin hangi oranda gerçekleştiğini üründe tespit ederek eleştirmektir. Buna göre bir ilişkiler düzenini bir de ürünün kendisini eleştirmek gerekir. İlişkiler düzenini belirlemeden salt ürünü eleştirmek objektif olamaz. Elimizdeki belgeler ürünlerin oluşumundaki ilişkiler düzenini açıklamak için yeterli değildir. Diğer bir başlığa geçiyorum. Hasan Fethi diyor ki, her ne kadar bir binanın görünüşünün onun içinde yaşayanlar için çok önemli bir etkisi olduğuna inanıyorsam da insanları Partenon'da oturtamazsınız. Doğru söze ne denir? Ya biz buraları okumuştuk ya. Nerede kalmıştık biz? Neon lambalı mimarlar okuduk. Tamam, şurada kaldık biz. Michael Graves'in bütün mimar Michael Graves'in ve bütün mimarların önemli bir sorunu.
Ha yok. Bir öncekinde kaldık. Şurada. Neon lambalı mimarlar, evet. Neon lambalı mimarlar. Çağımız reklam çağı. Şuncacık becerisi üç kuruşluk malı olan gazetelerde, televizyonlarda, sokaklarda reklam üstüne reklam yapıyor. Reklam özgürlüğü, dahası reklam zorunluluğu var çağımızda. Ya peki mimarlar söz konusu olduğunda durum ne? Onların da kendilerine göre reklamları oluyor elbette ki. Bugün bizde bu alanda bir kısıtlama var mı? Bilmiyorum. Örneğin televizyonda sigara reklamı yapmanın yasak olması gibi mimarlık reklamı yapmak, bir mimarın çıkıp dolaylı yollarla dolaylı yollara başvurmadan doğrudan doğruya benim mimarlığım iyidir demesi yasak mı? Belki değil. Ama böylesini hiç görmedik. Oysa İngiltere'de hiç değilse bin dokuz yüz kırklarda varmış mimarlar için böyle kısıtlamalar, böyle yasaklar. O ülkede mimarlar reklam yapamazlarmış. Dahası orada bu meslek erbabının kart vizitine yazacağı harflerin puntoları bile denetlenirmiş. Alsaç Orhan, Mimarlıkla ilgili olaylar, Mimarlık sayı bir iki, bin dokuz yüz kırk altı. İşte aynı doğrultuda bir yazı daha. Kariyer sahibi serbest meslek adamlarının kendilerini tanıtmak için ne şekilde hareket edecekleri hemen her memlekette tayin etmiş, belli olmuş bir takım usullere ve taamüllere tabidir. Mimarlar reklam mahiyetinde ilan yapamazlar. Mesela ucuz proje yapıyorum diye gazeteye ilan veremezler. Sayar Zeki, Proje ve Reklam, Arkitekt sayı iki yüz kırk dokuz iki yüz elli, bin dokuz yüz elli iki. Şimdi yine ülkemize dönelim ve bin dokuz yüz ellilerin başlarında kaleme alınmış olan bu yazının şu ilginç bölümünü okuyalım. Son zamanlarda bazı genç mimar ve mühendisler mesleki reklama yer veriyorlar. Tramvay durakları tentelerinde yağ ve sabun reklamları gibi mimarlık bürolarının ilanlarına tesadüf ediyoruz. Keza bazı genç mimarların yanıp sönen renkli ve ışıklı neon ilanlarını görüp üzülüyoruz. Bu arada birinci Ulusal Mimarlık Akımı'nın iki adından biri olan Vedat Bey'in tramvay duraklarına reklam asmadığını, neon lambalar yakmadığını ama gazete ilanı verdiğini ve bunun yararlı olduğunu şu satırlardan öğreniyoruz. İşte bundan dolayı ilk defa olarak gazetelerde görülen Mimar Mehmet Vedat'ın ilanı bazılarının merakını, bazılarının teaccülünü mucib oldu. Türk'ten mimar olur mu diyenler bile bulundu. Fakat halkın içinde kaynayan millet hissi o kadar derin, o kadar kuvvetliydi ki bu ilk ve kısa tereddüt devri geçtikten sonra Mimar Vedat'ın idarehanesine müracaatlar başladı ve ardı arkası kesilmedi. Demirbel Yusuf Razi, Profesör Mimar M. Vedat Tek, Arkitekt bin dokuz yüz kırk bir.
Sayı iki yüz otuz bir ya da sayfa mı? Sayı. Michael Graves'in ve bütün mimarların önemli bir sorunu. Bugün artık ünlü bir mimar olan Michael Graves, bundan yıllar önce Princeton'da henüz asistanken Penn'de verdiği bir konferansta mühendislerin mimarlığın strüktürel sorunlarının pek çoğunu çözdüklerini söylemiş ve şöyle demiş. Şimdi strüktür açısından kolonu hemen hemen her yere koyabiliriz ama benim mimar olarak sorunum onu nereye koyacağımı bilememem. Bridging the Gap, Rethinking the Relationship of Architect and Engineer. Building Arts Forum, New York, bin dokuz yüz doksan bir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Guggenheim Müzesi'nde yapılan bir sempozyumda Pennsylvania Üniversitesi profesörlerinden Peter McClary'nin Clary, Clay Clary'nin gündeme getirdiği bu sorun büyük bir sorun. Yalnızca Graves'in değil, bütün mimarların ezeli ve ebedi sorunlarından biri bana sorarsanız. Siz böyle düşünmüyor musunuz yoksa? Yoksa sizce çok mu kolay bir kolonun yerini saptamak? Keşke haklı olsaydı Alberti. Rönesans'ın ünlü mimarı Leon Battista Alberti, mimarlık üzerine on kitap diye de bilinen De Re Aedificatoria adlı yapıtının bir yerinde güzelliğin kızgın bir düşmanı bile etkileyebileceğini, onun öfkesini yatıştıracağını ve böyle bir düşmanın güzel bir binaya zarar vermeyeceğini yazar. Keşke haklı olsaydı Alberti, keşke öyle olsaydı. Ama hayır, gerçek başka türlü. Her çağda gözü dönen düşman yalnızca insanların değil, binaların da gözlerinin yaşına şuncacık bakmıyor. Yoksa yakılıp yıkılıp yok olur muydu o kadar yapı? San Marco Kilisesi neye benzer? Yüzyıllardır en küçüğünden en büyüğüne küçücük bir takı taşıyan koskoca heykellere, dahası inanılmaz boyutlardaki binalara dek nice uygarlık yapıtı bir ülkeden çalınıp başka bir ülkeye götürülmüştür. Hala daha da götürülmektedir. Ülkeden ülkeye, müzeden müzeye bir takım farklar vardır elbette ki ama bu konuda kimse sütten çıkma ak kaşık değildir. Kimsenin kimseye söyleyecek pek fazla sözü yoktur. Benimse burada asıl söylemek istediğim şudur. Bence bu konudaki en ilginç saptamayı Venedik kentini, oradaki San Marco Kilisesi'ni bin dokuz yüz kırk altı yılında görmüş olan Amerikalı romancı ve öykücü McCarthy yapmıştır. Şöyle ki, bilindiği gibi bu kilise bin iki yüz dört yılındaki büyük yağma sonucu İstanbul'dan getirilmiş olan çok zengin, çok değerli yapıtlarla doludur. Onun için de adı geçen yazar bu yapının bir hırsızın inine benzediğini söyler ki çok doğrudur. Şimdiye kadar bir binanın pek çok şeye benzetildiğini duymuştum ama böyle bir şeye benzetildiğini hiç duymamıştım. Hele bir dinsel yapıt söz konusu olunca hayli ilginç değil mi? McCarthy, San Marco'nun dinsel bir yapı olmasına karşın süsleri nedeniyle bir pavyonu hem de bir doğu pavyonunu yarı yarıya bir eğlence evini andırdığını da ileri sürmüştür ki bence bu da çok ilginçtir.
Ellerine pek kalem almayan mimarlar. Şöyle yazar Heinrich Klotz. Mimarlar binaları bir araya getirecek teknik bilgiye sahip oldukları, ancak onları çizme yeteneğinden yoksun bulundukları zaman tasarımlarının özel sunuşunu yapmaları için çizimcileri görevlendirirler. Örneğin Gropius'un kaleme pek seyrek dokunduğu söylenir. Klotz, Heinrich, twentieth Century Architecture, Academy Editions, London, bin dokuz yüz seksen dokuz. Alvar Aalto ise kendisi gibi bir mimar olan ikinci karısı Elisa Aalto'dan öğrendiğimize göre usta bir çizimcidir. Güzel perspektifler yapabilir ama bu yeteneğini pek kullanmaz. Yine aynı kaynağa göre ünlü Finlandiyalı mimar seyahat ederken eskiz defterini ve kalemini hep yanında bulundurur. Meksiko'ya gittiklerinde de karısı kalemlerini paket yapıp valizine koymuştur ama Aalto o seyahatinde kalem paketini açmamıştır bile. Oysa Le Corbusier'in böyle bir şey yapacağını, çizmeden durabileceğini düşünebilir misiniz? Onun defterleri Ayasofya'nın Topkapı Sarayı'nın krokileriyle doludur. Ancak seyahatlerinde çizmekten hoşlanan, ayrıca resim de yapan bu ünlü mimarın binalarını tasarlarken çizime çok önem vermediğini, çünkü mimarlığın kafada yapıldığına inandığını da biliyoruz. Benton Tim, The Villas of Le Corbusier, nineteen twenty nineteen thirty, Yale University Press, bin dokuz yüz seksen yedi. Daha ilginç bir başka örnek de bizden. Mimar Seyfi Sonat kendisiyle yapılan bir söyleşide Mimar Bedri Tümay'ın proje işlerinden uzak kaldığı için kendi binalarını arkadaşı Mimar Celal Reşat'a yaptırdığını ileri sürmüştür. Ünsal Behçet, İsviçre'de bir Türk mimarı Seyfi Sonat Architect, sayı üç yüz altmış sekiz, bin dokuz yüz yetmiş yedi. İslamabad Kral Faysal Camii. Pakistan'ın İslamabad kentinde yapılacak olan bir cami için yalnızca Müslüman mimarlar arasında açılan yarışmaya bir öğrenci arkadaşıyla birlikte Gülzar Haydar da katılmış. Bu ikili Venedik'teki San Marco'yu örnek almışlar. Bir Müslüman San Marco yapmak istemişler. Caminin mihrabı ise Ronchamp'tan esinlenerek biçimlenmiş. Sonra yüksekliği aşağı yukarı yüz yirmi üç metre olan minare önermişler. Bu minarenin içinde yer alan kütüphaneye ve müzeye de Guggenheim Müzesi'nde olduğu gibi rampalarla ulaşılacakmış. Haydar ve arkadaşı Doğu mimari ile Batı mimarisini ustalıkla birleştirdiklerine inandıkları için olsa gerek çok umutluymuşlar. Jüriyi etkileyeceklerini, etkileyeceklerini düşünüyorlarmış. Gel gelelim sonuçlar açıklanınca ve bizim Dalokay'ın yukarıda anlattığımın yanında hayli geleneksel kalan tasarımının kazandığını öğrenince çok şaşırmışlar. Epeyce de kızmışlar ve jürinin sarıklı beyaz sakallı bir takım yaşlı adamlardan oluştuğunu düşünmüşler.
Gülzar Haydar on yıl kadar sonra jüride bulunan Profesör Abdullah Kur'an ile karşılaşınca öğrencilik yıllarında ne kadar yanılmış olduğunu itiraf ediyor. Haydar Gulzar, brother in Islam, please draw us a mosque. Muslims in the West, a personal account. Expression of Islam in Build Islam in Buildings. The Aga Khan Trust for Culture on behalf of the Aga Khan Award of the Architecture, Geneva, Switzerland, bin dokuz yüz doksan. Kiliseler ve camiler. Bir ca- camiler kentidir İstanbul ve İstanbul yalnızca Sultanahmet Camii gibi cami olarak yapılmış camiler kenti değildir. Bir de kiliseden bozma camiler kentidir aynı zamanda. İşte örneğin Koca Mustafa Paşa Camii, işte Feneri İsa Camii, işte Fethiye Camii ve işte koskoca Ayasofya. Bunlar hep Bizans zamanında kilise olarak yapılmış. Osmanlı zamanında camiye dönüştürülmüş yapılardır. Ama ben bunların içinde en çok kilise camiini severim çünkü onun adı olayı tam olarak yansıtır. Bir kilise camii de Edirne'de varmış. Abdurrahman Çelebi Enisül Müsamirin adlı Edirne tarihçesinde bu yapıdan şöyle söz etmiş. Biri daha Dahili Hisar'da kilise camiidir. Mervidir ki bu cami Şerif Hini Fetih'te kilise tarzında olup sonra Ebu'l-Feth Sultan Mehmet Han'ı ol binayı hedmedip yıkıp halen mevcut olan tarz üzerine iki paye üzerine üzerinde altı kubbeden bina eylemiştir. Doktor Rıfat Osman, Edirne Sarayı, yayınlayan Ordinarius Profesör Doktor Süheyl Ünver, Atatürk Kültür ve Tarih Yüksek Kurumu, Türk Tarih Kurumu Yayınları, Ankara bin dokuz yüz seksen dokuz. Ünlü Arap gezgin İbn Batuta ise Şam'daki bir camiden söz ederken şunları anlatır. Eskiden bu yapının olduğu yerde bir kilise varmış. Fetihçi Müslümanlar bir gün bu kilisenin iki ucundaki kapılardan içeri girmişler. Bir kapıdan girenler direnişle karşılaşmışlar ve dövüşe dövüşe yapının ortasına kadar gelmişler. Öteki kapıdan girenler ise kimse karşı koymadığı için ellerini kollarını sallayarak gelmişler aynı yere. Bunun üzerine kilisenin direnen yarısı camiye çevrilmiş Müslümanlar tarafından, öteki yarısı ise karşı konulmadığı için olsa gerek kilise olarak bırakılmış. İki ayrı dinin, iki ayrı mabedinin birbirine bunca yakın olması Ankara'daki Hacı Bayram Camii ile hemen yanı başındaki Augustus Tapınağı'nı anımsattı bana. Bilirsiniz baş başa dudak dudağa gibidir bu iki yapı. Dönelim şimdi yine Şam'a ve kulak kulak verelim gezginimize. Bir süre sonra Müslümanlar camiyi genişletme gereği duymuşlar ve Hristiyanlardan yandaki kiliseyi, daha doğrusu binanın kilise olarak kullanılan öteki yarısını satmalarını istemişler. Bu istek kabul edilmeyince bizimkiler ne yapsınlar, birçok kez yaptıkları gibi bu kez de kaba kuvvete başvurmuşlar ve kilisenin kalan bölümünü de camiye çevirmişler. Ben bu hep böyledir sanırdım. Oysa Macaristan'da tam tersini gördüm. Camiden bozma bir kilise. Ülkenin güneyinde tam yüz kırk üç yıl Osmanlı egemenliğinde kalmış olan Pecs kentinde Şehyeni Meydanı'nda Gazi Kasım Camii. Bu yazının adını kilisenin intikamı koyabilirdim. Ancak yine de şu var. Evet, Macarlar o camiyi şimdi kilise olarak kullanıyorlar ama o cami Pecs'in ilk sancakbeyi Gazi Kasım tarafından on altıncı yüzyılın ortalarında yıktırılan üç nefli Gotik Saint Bertalan Kilisesi'nin taşlarıyla yapılmış. Bezeredi Győző Pecs Translation Susi Sisesi Mesek Turist Baranya County Tourist Office bin dokuz yüz seksen sekiz.
Кыштын узун түндөрүндө эске түштү бала кезим менин арча жыттанган. Сагынамын, сен мени сагынтасың, эңсейм аны, сен эми кайрылбайсың. Кошкун эми балалыгым, балалыгым, кошкун эми. А менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыман элестелет, наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон калгым келет. Кыштын узун түндөрүндө эске түштүм бала кезим менин арча жыттанган. Балалыгым канат байлабай учуп кетти, балалыгым балдан ширин ай кайталангыс. Кошкун эми балалыгым, балалыгым, кошкун эми. А менин бала бойдон калгым келет, балалык көз алдыман элестелет, наристе жытын бузбай. А менин бала бойдон, а менин бала бойдон калгым келет.